İnsanın iyilik haline inancım her zaman daim oldu ve hiçbir zaman bunu kaybetmedim. Hala içinde bulunduğumuz durumlardan, sadece Türkiye'nin değil dünyanın da, bazen zaman zaman ben bile umutsuzluğa kapılıyor olsam da yine de insanın iyiliğine dair olan inancımı diri tutmaya çalışıyorum. Bu yüzden de bunu destekleyecek, bunu bana hatırlatacak, hatta bazen ispatlayacak kitaplara bu aralar daha çok gömüldüm diyebilirim. Evet, işte tam da bununla ilgili iki kitabım var sizinle bu kanalın görmece okumaca kısmında paylaşmak istediğim. Biri Bu Çağın İnsanı Bedia Ceylan Güzelce. Diğeri ise duymuş olabileceğinizi de düşündüğüm Çoğu İnsan İyidir. Bu iki kitap farklı perspektiflerden insanın iyilik halini, insanın iyiliğinin ne zaman, nerelerde, nasıl ortaya çıktığını ele alıyor. Burada her bir bölümde bir dönem, Türkiye'ye ait bir yıla dair esintiler, izler buluyorsunuz. Zaman, yer, mekan bağlamında insanın değişimi, değerler, duygular hepsi lirik bir anlatımla ele alınmış. Burada ise çok da ilginç bir şeyle başlıyor, anekdotla. İnsanın iyilik halinin nasıl olabildiği, ne zaman ortaya çıkabildiği, çoğu insan neden iyidir ve bu er-, argümanı nelerle nasıl kanıtlayacağına dair bir inceleme kitabı okuyorsunuz. Ama çok keyifli. Ve gerçekten dediğim gibi insanın iyiliğine dair olan inancınızı besleyecek birçok belge, argüman, teori, düşünce ve araştırmaya da yine ulaşabilirsiniz bu kitap üzerinden. Ben hepimizin o iyilik haline çok fazla ihtiyacının olduğunu düşünüyorum bugünlerde. Aslında insanın iyilik halini görmeye, insanın iyi tarafının her zaman ihtiyacı var. Ama bugünlerde buna daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü her yerde, sokakta, dünyada, Türkiye'de, ailelerde bir değişim, dönüşüm söz konusu. Ve bu ne yazık ki biraz şiddet içeren, biraz sancı içeren, biraz alıştıklarımızı bize özleten bir süreç. O yüzden de insanın iyiliğine olan inancını her zamankinden daha fazla beslemeye ihtiyacımız var. Okuyun derim. Hoşça kalın.